Merhabalar arkadaşlar. 3-4 saattir glutensiz un arıyorum. Nerede var diye. Sonunda şeyde buldum. Şoka gelmiş. Şokta varmış. Zaten şokta sürekli varmış. Bu hafta da hatta indirimi varmış. Ben de bilmiyordum nerede bulabilirim. Bir arkadaşıma yazdım. O da bana dedi. Abla dedi işte şoka dedi indirime gelecek dedi. Hatta aktüel ürünlerim diye zannettim ama sürekli varmış. Oradan bulabilirsiniz. Gluten çölyak hastası olanlar varsa. İnşallah biz de sürekli muhtaç olmayız. Şu kadarcık şey bile yarım kilo bu. 24-25 lira. Bunlar da gluten içermiyormuş. Harry Baby'nin yoğurduyla şeysi var. Meyve püreleri var. Bunu normalde aslında ben kullanmıyorum da acil durumlar oluyor. O zaman şey yapıyorum. Elimin altında bulunduruyorum. Mesela bir yere gideceğim. Herhangi işte evde hemen o anda yemek olmuyor. Bir şey oluyor. Değişiklik amaçlı kullanıyorum. Bu da benim için kurtarıcı olacak. Çünkü bunlar da gluten olmuyormuş. O yönden iyiyim. Bununla da işte tavuk çorbası falan yaparsam içine kullanacağım. Zaten ekmek için falan almadım. Allah kolaylık versin yani büyük insanlara. Çünkü bundan zaten bir ekmek zor olur. Düşünün yani bir ekmek 25 liraya falan gelmiş oluyor. Anca olur yani. Hadi bir iki ekmek olsun yani. Gluten hastaları için çok zor yani. Allah yardımcılar olsun diyelim. Erva'yı da bıraktı annesi ablasıyla. Benim kızım ablaları bakmış ya. Ablaları bakmış ya. Annesi de yoruldu bu kıza. Onu arayacağım diye aradım aradım. Migros'ların da bazılarında bulunuyormuş. Çok büyük olanlarda bulunuyormuş. Benim gittiğimde de yokmuş. Allah'tan arkadaşa yazdım. O şoklarda var deyince benim için de iyi oldu. Yoksa ki daha uzak bir yerlere gitmek zorunda kalacaktım. <laughs> Bulduk. Bakalım. Çorbalarımızda falan kullanırız en azından. Deneyelim de ama 2-3 gündür bir şey vermiyorum ama pek de fark eden bir şey yok. Bağırsak sisteminde. Bakalım ne olacak. Erva. Erva. Ablan sana güzel baktı mı kızım? Ablan sana güzel baktı mı aşkım? Ablan sana güzel baktı mı? Allah pijamasının güzelliğine de bak sen bunun. Pijamasının güzelliğine bak. Çoraplarına bak. <laughs> Yerim ben seni. Gıdık gıdık yapayım mı ben seni? Gıdık gıdık yapayım mı ben seni? He? Gıdık gıdık yapayım mı ben seni güzelim? Erva. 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 Erva.
Merhabalar hadi bakalım. Evet, biz bugün merhabalar demedik. Akşam olacak gerçi, değil mi? Merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, eyvah. İşte ben gluten, laktoza baktırın demiştim. Laktoza bakmamışlar. Ben büyük ihtimal laktozdan diye düşünüyorum ama toleransı var büyük ihtimal Erva'nın. Bakacağım bakalım, birkaç gün bunu deneyeyim. Bundan bir fayda olmazsa laktozsuz ürünleri de bir deneyeceğim. Artık hangisinden fayda bulursak deneyeceğiz bakalım. İnşallah bir fayda görürüz. İyi akşamlar diyelim. Evet. Hayırlı akşamlar. Bay bay deyin. Kanalımıza abone olun. Bizi izleyin de. Tamam mı kızım? Hayırlı akşamlar diyelim. Allah'a emanet olun. Glutensiz undan çorba yapacağım. Bu un nişastaya benziyor ya. Bildiğiniz bir nişasta gibi. Dur bakalım, bir kaşık kadar koyayım. Acaba ne kadar koysam olur bilmiyorum ki. Deneyelim bakalım. Tavuk suyundan içine. Yani 2-3 bardak tavuk suyu vardı. Bir kaşık un koydum. Erva'ya çorba yapıyorum bundan. Nasıl olacak bakalım. Bildiğiniz bir nişasta gibi ya. Ben baktım, Allah'ım bunlar nasıl ekmek yapıyorlar ki? Bence nişasta gibi bir şey. Gerçi araştıracağım daha da araştıramadım. Doğrusu merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Erva, sana çorba yapıyor anne, çorba. Anne sana çorba yapıyor. Bakalım kıvamı nasıl olacak. Bir kaşık undan bayağı bir koyu oldu. Kaşıktan biraz fazla koydum. Bir kaşık un rahat yeter yani. Kıvamlı bir çorba için. 2 su bardağı falan tavuk suyu vardı. Çorbamız hazır bakalım. Bildiğiniz nişastaya benziyor bu ama bir araştıracağım ben bakalım nasıl bir şey yapılıyormuş. Merhabalar arkadaşlar.
Şimdi evde döner tadında filota tavuk yaptım. Gerçi biraz açarken çok biraz iri oldu ama biraz da bir gün önceden yaparsanız da iyi olur. Gerçekten döneri aratmayacak bir lezzet. Tavsiye ederim mutlaka. Çok güzel oluyor. Ama mutlaka bir gün önceden marine ederseniz daha iyi olur. Çünkü biz bunu restoranda kendimiz tavuk döneri yapıyorduk. Onun sosunu söyleyeceğim size. Da tavuk göğsü filoto yapın. Evde yapın ya da hazır yaptırın marketlere. Ben kendim yaptım. Çünkü tavuğun kabaya şeylerine, göğüs kemiklerine falan da ervayı çorbalık kaynatıyorum. Bunu da çocuklar seviyorlar. Erva, Kübra hele bayılıyor. Gerçi ben de seviyorum. Çünkü döner tadında oluyor. Dışarıda döner yemeyeceksiniz. Tavuğu açtıktan sonra ben yıkıyorum. Yıkamayan yıkamaz. Ama ben yıkıyorum mutlaka. Sonra işte tavuğu ızgaralık açın. Filoto yapın. Ondan sonra tatlı kaşığına yakın tuz. Tabii sizin arzunuza göre, tabii ki tavuğunuzun göğsün miktarına göre ayarlayın. Dışarıdan ses geliyor. Ondan sonra bir tatlı kaşık tatlı toz biber. Tatlı toz biber olsun. Acı isteyen acı yapsın ama acılı olursa pek hoş olacak zannetmiyorum. Sonra bir çorba kaşığı yoğurt mutlaka olması gerekiyor. Çünkü yoğurt bunu mayalayacak. Sonra bir çay kaşığı falan dövülmüş sarımsak mutlaka olması gerekiyor. İstemeyenler varsa sarımsaksız yapar. Biraz karabiber ilave edin. Tuz, biraz yağ ilave ettikten sonra marine edin. Bir gün önceden dolapta bekletin. Harika bir hem ızgarada da bunu kullanabilirsiniz. Gerçekten çocuklarınız da severek de yiyeceğine eminim. Gerçekten güzel oluyor. Biz bunu döner sosu olarak kullanıyorduk. Tavada da pişirdiğiniz zaman aynısı döner gibi oluyor. Şimdi ben tavuğun kemiklerini ayırdıklarımdan ervai çorbalı kaynatıyorum. Glutensiz undan çorba yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Bunu ilk defa deneyeceğim. Zaten bir gün önceden marine yaptığınız için çok bile pişirmeden tavuklar şey yapıyor. Yani güzel özleşiyor ve güzel bir tadı oluyor. Kendinize göre ayarlarsınız sosunu zamanla. Eti de bu şekilde yapabilirsiniz. Et de güzel olur. Izgarada da bunu kullanabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Şimdi ben bunu kaldıracağım dolaba. Bir iki günde dursa hiçbir şey olmuyor. Yapmanızı tavsiye ederim.
Bir bakalım tadına bak nasıl olmuş. Gerçi Kübra bayılıyor bu dönere. Sıcak mı? Biraz daha küçük keseydi.
Çok sıcakmış ama çok güzel.
Afiyet olsun. Almış mı tadına?
Almış da çok yanıyor, ağzım yanıyor, yanıyor.
<laughs> Tamam, hadi afiyet olsun.